Ya evet, benim babam albay. Hayırlı tezkereler Hadi oyna. Beyefendi, şu ayağınızı indirirseniz koltuğuma geçebilir miyim? Ha tabi tabi, buyurun buyurun buyurun. Bu kadar ortalık sığır kaynıyor, hala etin kilosu 50 lira. Olsam bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? <laughs> nereden nereden? Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet ne bekliyor? Yemin etmesini mi bekliyorsun? Belki namaz kılmıyor. Oruç tutmuyor. Zekat vermiyor. Hacca gitmiyor. Alkol alıyor. Bizim içimiz temiz değil mi dayı ...beni de yapar. Valla? Tabii. Sen benim yerime ütü, çamaşır, bulaşık, perde... Bak sayarken yoruldum. Gördün değil mi? Sen bunları benim yerime yap, ben de senin yerine yaparım. Tamam o zaman anne. Sen de benim yerime matematik, fizik, kimya, biyoloji, İngilizce... Sayarken yoruldum. Gördün mü baba? Bunları yap, ben de onları yaparım. <laughs> Asıl siz benim yerime... <laughs> ne oldu İkme? Ben üstünü öpüyorum. Aşk paylaşmak gel oğlum o fukaralık, aclık, aclık. Yine şerefimle iki aldım değil mi? Sıfır aldın Ahmet. Artık adımızdan puan etmiyor ya? Çocuk adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın. Yani... Mantıklı lan. Hayır hakkın geçmesin diye topladım kırk ediyor yine kalıyorsun. Beş tane daha yazacaktım bilemedim. Hadi oyna. Bu <laughs> <laughs> diye bir şey olursa var ya. Yıkarım buraları yıkarım yıkarım. Kardeşim bana sevdiğimi getirebilir misin? Ben getirmeyeyim amına koyduklar. Bekliyorlar yolu alsa buradan. Hanımefendi son 5 yıldır gördüğüm en güzel kadınsınız. Hanımefendi son 5 yıldır gördüğüm tek kadınsınız. Hanımefendi gördüğüm tek kadınsınız. Hanımefendi kadınsın. <laughs> Senin nasıl geçiyor korona günlerin? Vallahi abi havada asılı kalıyormuş diye duydum. Ben bir şey yok yani. <laughs> ya anan oru. <laughs> ya oğlum bunlar ne lan? Ya kaleme kopya yazmak mı? Sen nasıl bir çocuk? Ya kedi yolu yapmışsın sen kalem tıraşın. Sil diye, sil diye kopya yazmış. Hadi hepsini geçtim. Ulan suya yazı yazmak ne ya? Ne şişe ne? Kopya yazmış. Bu ne lan? Şöyle boy şöyle. 1.80 Bir birim çok yakın. Okey. Sen söyle. Okey. saç rengi söyle. Siyah. Okey. Okay. zeka Veya. seviyesi söyle. E, Okey. <laughs> Masallardaki sevgili termal. Hadi şimdi ne abla. Şeker bir taş, geçim bir taş, ağmayım bir taş, gülüz bir taş. Davadan biter. gibi bir madde bir taş. Hasta kızım birine <benimle> aşık oldum. Sen <laughs> <laughs> bin Ahmet sene peşinden koştu. Bir ay birlikte oldum. Ona söylemek <laughs> bir şey var mı? Bu işlerin doktoru Yıldız. E, bu işin doktoru değil de hastalarından biri olabilir. Çünkü bir şekilde kalbi yanmayan hiç kimse yok. <laughs> ben sana 34 yıllık hayatımı babamın bir lafıyla özetleyeyim, bir videoyu sonlandırmak istiyorum. Üstündeki tişörtün, giydiğin ayakkabının ya da taktığın herhangi bir aksesuarın dediğini bulabilirsin. Ama bir gün gelecek beni bulamayacaksın. Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz? Bir kız babasından hamileydi, hamileliği bitirdi. Kızı yüzele geldiydi karnındaki çocuk %99.9 öz babasındandı. Ama o kız tecavüz esnasında bağırmadığı için o istismarcı babaya ceza verilmedi. Hukuk, adalet, bunu uygulayanların vicdanında kalabilecek bir şey değil. Bir kitap var, orada ne yazılırsa o yapılır. Ya ağırlaştırılır ya da orada olan uygulanır ama iyi halin iyi gidiyor. Bunlar içeride ıslah oluyorlar mı? Bence hayır. Pişmanlık yaşıyorlar mı? Bence hayır. Çünkü zaten kabul ediyorlar. Şairin güzel bir lafı var. Kadınla erkek eşittir güya hak defterinde. Boşandığında kadına dul derler, yazmaz erkeğin çiftliğinde. Yemeğin tuzu yoktur, gömlek üfüsüzdür diye katlanır her türlü köteye. Öyle erkek hala de yapar sokakta Halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var? Bu ülkede kanun var. Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyoruz Çok sevdiğim bir sözü hatırladım. Kıyafetler kullanılmalı, insanlar sevilmelidir. Yani günümüzde Kıyafetler seviliyor, insanlar kullanılıyor. Ben İnsan her şeyden korkma, herkese, hayallerinden, evetlerinden. Söylebilir mi? yavaştan bir oğlum. Öyle kopartıyor kendini dalından intihar ediyor da. Sonra da suçu sonbahar atıyor namussuz. <laughs> Sen çok güzelsin. Teşekkür ederim. İyi bir insansın. Yardım seversin. Acaba... Senin ciğerine dolmayan hava... ...benim soluğumda olmasın. Seni sevmekten vazgeçersem ben öleyim. Sar, bir adam bir kadına şiir okuyorsa muhtemelen aşıktır. Sen de bana oku Biri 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 biri, biri bak yüreğimin içinde yeri yerim. Ee oğlumuz ne işle meşgul Yavuz Bey? Oğlumuz kahraman bir asker. Aynı zamanda gördüğünüz gibi son derece yakışıklı. ee, bizim kızımız da pek amarattır. <laughs> Diyeceğim ama çok saçma olacak. Ama Kendisi esprili, cesur, gözü kara. Kız mı alıyoruz eve korumam belli değil. Evet. Beş kez okudum yine de hiçbir şey anlamadım. Birazcık yardım mı etsen? Kızım, ben de çalışıyorum görmüyor musun? Ya sınıfta kalacağım, senin izinden okuldan atılacağım. Ya biliyorum bana kızgınsın ama birazcık yardım etsen. ne olur. Ben göçten anlamadım. Hiçbiri Yavuz dışarıda saldırıya uğramış. Durumu gayet iyiymiş şu an. Kim saldırmış peki? Saldırganlar. Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış. Hay! Koyayım ya. Evet dilekleri duyayım. Ben ölmeye gideyim. Ne lan? Kendici adam siz Ölüp ne yapacaksın? Daha yaşayacak çok yolun var. Kocaman adam olacaksın. Niye ölme edilir oğlum? Hani annem ben küçükken öldü ya. Ee? Eğer ben büyüdüğümde ölürsem beni tanıyamaz. Pencerede kaldım ne olmak isterdin? başka başkalarına yardım etmek isterdim. yardım eden oluyor mu? Aa böyle yok. Olmuyor. Bir tek aydan benim okul maaşım var. Ve 70-80 lira yapıyor. Bir tek o yardım var. Bir de 2-3 ayda bir. Bir de erzak geliyor ama içinde de hiçbir şey çıkmıyor zaten. Orada. Böyle hiçbir yok mu hayata dair? Bir var. Orada işte.